Merhaba dostum, ben watnela. Açık dünya oyunlarını bilirsiniz. Genelde oyunun büyük bir tane dünyası olur. Siz de bu dünyada istediğiniz gibi takılırsınız. Bazen görev yaparsınız, bazen oradan oraya gidersiniz. Veya oyunda bir araba varsa arabayı alırsınız, bir yerlere gidersiniz. Veya oyundaki karakterlerle bir çatışmaya girersiniz. Bunun gibi yapabileceğiniz onlarca şey olan bir oyun türü. Hatta günümüzdeki en iyi oyunlardan çoğu da açık dünya oyunu. Mobil dünyası da bilgisayar dünyasına göre birazcık geri kalsa da ve sürekli dandik dundik oyunlar çıksa da güzel açık dünya oyunlarını bulmak da mümkün. İşte bugün de sizlerle beraber mobil dünyasındaki iyi, güzel zaman geçirecek, oynadıkça eğlendirecek, eğlendirdikçe oynattıracak 10 tane açık dünya oyunu inceleyeceğiz. Bu oyunlar bir sürü çeşitli olacak. Araba oyunlarından GTA gibi oyunlara veya savaşın temel olduğu oyunlardan online oyunlara bir sürü çeşitli olacak. O zaman hadi daha fazla beklemeyelim, videoya geçelim. Pre-Master Sifu. Bu oyun bir dövüş oyunu. Arka planında bir tane hikayesi yazıyor. Güzel de bir tane hikayesi var. Size bir tane kasabadaki dövüş ustasından bir tane mektup geliyor ve kardeşinin bu kasabada olduğunu söylüyor. Siz de hem kardeşinizi bulmaya çalışıyorsunuz hem de dövüş ustasının çırağı olup ondan eğitim görüyorsunuz ve bu şekilde şehirdeki çetelerle falan dövüşerek hikayeli bir şekilde oyunda ilerliyorsunuz. Ayrıca oyunda çok çeşitli özellikler var. Mesela kendi çırağınızı yapabiliyorsunuz. O çırakla farklı turnuvalara falan da katılabiliyorsunuz. Ayrıca kendiniz de turnuvalara falan katılabiliyorsunuz ve güzel bir açık dünya olan şehirde istediğiniz gibi takılabiliyorsunuz. Oyun geleneksel Japon tarzını çok iyi yansıtan bir oyun. Bu yüzden Japon tarzına ilginiz varsa oldukça eğlenebileceğiniz bir oyun. Oyunun combat sistemi de oldukça güzel. Farklı farklı silahlar var abi. Bıçaklar var, sopalar var, yumruk var, kılıçlar var, hançer var. Bu silahlar arasında da bir sürü farklı combo yapabileceğiniz taktikler var. Yani her silahta ayrı ayrı kombolar ve taktikler geliştirebiliyorsunuz. Oyun görsel yönden de oldukça etkileyici. Hem grafiksel olarak hem de sesler olarak oynadıkça gaza gelebileceğiniz bir oyun. Boyut olarak 670 MB'lik bir boyutu var. Maalesef ki Türkçe dil desteği yok. Hem de konuşmalar da Japonca ve online bir şekilde oynanıyor. Car Parking 2 Multiplayer. Bu oyun aslında bir araba sürdüğünüz GTA oyunu gibi diyebiliriz. Çünkü oyunda serbest yürüyüş modu da var ve arabanızın etrafında falan dönebiliyorsunuz. Ama GTA'dan tek farkı işte insanları öldüremiyorsunuz. Ama oyunun asıl amacı arabanızı alıp modifiye edip geliştirip yeni arabalar almak. Oyunun kocaman bir tane açık dünyası var. Bu açık dünyada istediğiniz gibi takılabiliyorsunuz. Ayrıca bu açık dünyada diğer insanlar da oluyor. Onlarla falan da takılabiliyorsunuz. Hatta onlarla sesli sohbet edebiliyorsunuz, takas yapabiliyorsunuz. Beraber arabalarınızı sergileyebiliyorsunuz. Bunun gibi karakterlerle etkileşebileceğiniz bir sürü şey var ve yarışlar falan yapabileceğiniz bir sürü de oyunu var. Yani oldukça zengin bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. Oyunda iç ayrıntılarıyla beraber 150'den fazla araba var. Ayrıca bu arabaları da isteğinize bağlı olarak modifiye de edebiliyorsunuz. Bu da oyunu oldukça çeşitli bir hava katıyor. Sokakta gezerken diğer insanların arabalarını görüyorsunuz. Onlarla beraber takılıyorsunuz veya yarışlar yapıyorsunuz. Onlarla çeşitli oyunlar oynayabiliyorsunuz. Mesela polis modu var, taksi modu var, drag yarışı modu var. Bunun gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Yani bu oyunda sürekli eğleniyorsunuz. Ayrıca oyunun en sevilen taraflarından bir tanesi ise Debriyajı ve gazı mekanik. Yani şöyle, siz telefonda oynadığınızda bir tane tuşa bastığınızda direkt full gaza dayıyor ya. İşte burada öyle olmuyor. İstediğiniz gibi gaz verebiliyorsunuz veya debriyajı kontrol ederek arabanın kalkış yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu da oldukça gerçekçi bir hava katıyor. Ayrıca grafikleri de oldukça güzel. Oyun boyut olarak 2.2 GB'lık bir boyutu var. Türkçe dil desteği var ve online ve offline modlarında oynayabiliyorsunuz. Offline modunda ise adından anlaşılacağı gibi park falan edebiliyorsunuz veya çeşitli farklı görevler de var. Online modu da işte bildiğimiz açık dünyası. Flex City Vice Online. Sırada GTA benzeri bir oyun var. Bu oyun GTA RP'ye benziyor. Yani şöyle bir tane karakter oluşturuyorsunuz. Bu karakteri özelleştiriyorsunuz ve kocaman bir tane açık dünyanın ortasına giriyorsunuz abi. Bu açık dünyada farklı farklı çeteler var. Bunlar da başka insanlar. Eğer isterseniz o çetelere falan katılabiliyorsunuz. Veya açık dünyada dilediğiniz gibi takılabiliyorsunuz. GTA'da yapabildiğiniz çoğu şey yapabiliyorsunuz. Araba çalabiliyorsunuz, çatışabiliyorsunuz, bir yeri soyabiliyorsunuz. Bunun gibi onlarca şey yapabiliyorsunuz. Ama asıl oyunun eğlencesi burada değil. Asıl oyunun eğlencesi diğer insanlarla oynamakta. Oyunda bir sürü insan var abi ve bu insanlar bir sürü kişilerle arkadaş olmuşlar. Kendileri bir çete kurmuşlar ve bazı bölgeleri ele geçirmişler. Siz de bu çetelerden bir tanesine katılıyorsunuz ve çeteniz için savaşlara giriyorsunuz, bir yerlere soyuyorsunuz. Bunun gibi bir sürü şeyler yapabiliyorsunuz ve etrafta yaptığınız işlerden kazandığınız paralarla da hem çetenizi hem kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Ayrıca oyuna sürekli yeni güncellemeler ve etkinlikler geliyor. Bu sayede yapabileceğiniz sürekli bir şeyler oluyor. Oyun boyut olarak 730 MB'lık bir boyutu var. Türkçe dil desteği maalesef yok ve dediğim gibi online bir şekilde diğer insanlarla oynuyorsunuz. Tour Zeus Open World. Bu oyun şu an sadece Android'de var ama oyun yeni. Yani ileride büyük ihtimal iOS'a da çıkar. Oyun genel olarak bir hayatta kalma oyunu. Büyük bir tane açık dünyası var ve bu açık dünyada bir sürü zombiler var. Siz de bu açık dünyada bir tane insansınız ve hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Hayatta kalırken etraftan nesneler topluyorsunuz, silahlar topluyorsunuz veya çeşitli eşyalar topluyorsunuz. Bu eşyalarla hem kendinizi geliştiriyorsunuz hem yaşadığınız bölgeyi geliştiriyorsunuz. Bir sürü NPC var, onlarla konuşuyorsunuz veya ticaret yapıyorsunuz. Yani bunun gibi yapabileceğiniz onlarca şey var. Ayrıca bir online modu da var. Burada da diğer insanlar NPC'lerin yerine geçiyor. Onlarla beraber oynuyorsunuz. Onlarla beraber bazen çatışıyorsunuz, bazen dostluk kuruyorsunuz. Bu şekilde de takılabiliyorsunuz. Oyunun zorlu bir oynayışı var. Genelde zombiler kalabalık oluyor ve mutasyon geçirmiş zombiler de oluyor. Ama tabii bu da oyunun tuzu biberi. Yani bu zorluk da size daha çok heyecan veriyor. Oyun grafiksel yönden ortalama diyebileceğimiz bir grafiği var. Çok göz kanatmıyor ama çok da iyi değil yani. Ve oyun daha yeni çıkan bir oyun olduğu için optimizasyonda birazcık sıkıntılı olduğu söylenebilir. Bu yüzden iyi bir telefon istiyor. Boyut olarak 400 MB'lık bir boyutu var. Türkçe dil desteği maalesef ki yok ve online ve offline şekilde modları var. İstediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. No Robots No Life. Bu oyunda siz bir tane robotsunuz ve açık dünyada takılıyorsunuz. Oyunda ilk başta bir tane bacağınız olmadan başlıyorsunuz sürünerek ve kendinize bir tane bacak takıyorsunuz. Aslında buradaki anlatılmak istenen olay ise şu. Siz bir robot olduğunuz için üstünüzdeki her türlü donanımı değiştirebiliyorsunuz. Mesela kalkanlı bir tane kol takabiliyorsunuz. Hızlı koşan bacaklar takabiliyorsunuz kendinize. Değişik savaş dinamiklerine sahip kollar veya bacaklar takabiliyorsunuz. Veya etrafı röntgenleyebileceğiniz ya da kamufle olabileceğiniz özellikteki nesneleri takabiliyorsunuz üstünüze. Ve bu şekilde büyük bir tane açık dünyada hem Hem hayatta kalmaya çalışıyorsunuz hem de bu açık dünyanın ne olduğunu, ben neredeyim falan filan diye sorguladığınız için etrafı keşfediyorsunuz. Karşınıza değişik değişik robotlar çıkıyor. Bu robotlarla savaşıyorsunuz arada veya etrafta gördüğünüz böyle uzuvları falan deniyorsunuz. Onlarla falan etkileşiyorsunuz. Yani yapabileceğiniz bir sürü şey var. Bu yüzden de oynayış süresinde oldukça eğlenebileceğiniz bir oyun. Çok da fazla bir oynayış süresi yok. Genelde 2-3 saatlik bir oyun. Ondan sonra yapabileceğiniz fazla bir şey kalmıyor ve etrafı komple keşfediyorsunuz. Ama bu 2-3 saati oldukça dolu dolu geçirebileceğiniz bir oyun. Oyun grafik yönünden aslında çok da iyi olduğu söylenemez. Yani dış çevreler ve etrafta bir sürü çöp yığınları falan var. Onlar çok güzel görünmüyor. Fakat hem düşmanlarınız hem de sizin robotunuz oldukça güzel göründüğünü söyleyebiliriz. Ve bir zaman sonra da zaten gözünüz alışıyor. Çok da fazla takmıyorsunuz yani etrafınıza. Zaten oyuna göre dünya yok olmuş oğlum. Ağaç falan beklemeyin yani. Oyunun boyutu olarak 230 MB'lik bir boyutu var. Maalesef Türkçe dil seçeneği de yok ve offline bir şekilde, yani internetsiz bir şekilde oynanabiliyor. Lightus. Bu oyun hem rahat bir kafayla oynayabileceğiniz, fazla bir aksiyon olmayan, genelde yapı yapmaya yönelik bir tane oyun. Oyunda kocaman bir açık dünya var abi. Siz de bu açık dünyada doğuyorsunuz ve hem bu açık dünyayı keşfetmeye çalışıyorsunuz, hem arka planda ufak bir tane hikaye var. O hikayeyi takip ediyorsunuz. Hem de kendinize güzel güzel yerler oluşturmaya çalışıyorsunuz. Oyunda bir Minecraft benzerliği var diyebiliriz. Madenleri falan kazabiliyorsunuz. Bu madenler böyle kare şeklinde oluyor ve o kare şeklindeki madenleri kullanarak kendinize bir çiftlik falan inşa edebiliyorsunuz. Ayrıca bahçeye veya tarlada oluşturabiliyorsunuz. Buralarda da bitkiler yetiştirebiliyorsunuz. Oyunun çeşitli olarak oldukça çeşitli olduğunu söyleyebiliriz ve yapabileceğiniz de bir sürü şey var. Ayrıca sadece böyle rahatlık, bir şeyleri inşa et falan filan da değil. Genelde büyük büyük yaratıklar var. Onlara karşı da bir savaş içinde oluyorsunuz ve online bir şekilde oynayarak arkadaşlarınızla beraber güzel bir tane kasaba inşa edebiliyorsunuz. Oyun grafik yapısı olarak oldukça güzel. Böyle tatlı şirin bir grafiği var. Ayrıca bir şeyler inşa edebildiğiniz için de oldukça keyifli bir oyun. Boyutuna bakacak olursak 1.4 GB'lık bir boyutu var. Türkçe dil desteği maalesef ki yok ve online bir şekilde oynuyorsunuz oyunu. Toram Online. Bu oyuna bir MMORPG oyunu diyebiliriz ve oldukça eski de bir oyun. Eski olması da aslında bir yandan da güzel, bir yandan da kötü. Mesela şöyle diyeyim, bir önceki oyunumuz daha yeni bir oyun olduğu için optimizasyonu çok da iyi değil ve çoğu telefonda da oynanmıyor. Fakat bu oyunu neredeyse bütün telefonlarda rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Yani bu oyunun bir artısı. Oyunun özelliklerine bakacak olursak kocaman bir tane açık dünyası var. Yani cidden her tarafını keşfedemeyeceğiniz kadar büyük bir açık dünyası var. Ve siz orada bir tane karakter olarak oyuna atılıyorsunuz ve bu açık dünyadaki canavarları falan keserek gelişiyorsunuz ve yeni ekipmanlar kazanıyorsunuz ve daha çok gelişiyorsunuz. Bu şekilde ilerliyor. Bu tür oyunlarda genelde bir tane meslek vardır ve o mesleğe göre yönelirsiniz. Ama bu oyunda öyle bir şey yok. Karakterinizi istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz ve istediğiniz sınıfa gidebilirsiniz. Yani elinizde bir tane kılıç alırsınız, kılıççı olursunuz. Bir tane asa alırsınız, büyücü olursunuz. Ayrıca büyük bir tane de beceri ağacı var. Bu ağaçtan da istediğiniz özellikleri açarak bir sürü farklı kombinasyon oluşturabilirsiniz. Yani oldukça çeşitli bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. Oyun online bir oyun, yani diğer insanlarla oynayabildiğiniz bir oyun ve bu oyunların en büyük sıkıntısı da pay to win'dir. Bu oyunda da ufak tefek var, yalan yok ama çok da fazla yok. Bu yüzden de oyuncularını fazla kaybetmemiş. Hala bile şu anda oynayan bir sürü insan bulabileceğiniz bir oyun. Ayrıca meyve sebze ekmek kadar yapabileceğiniz bir sürü şey olduğu için grafiklerine fazla takılmadan Oldukça uzun süre keyifle oynayabiliyorsunuz. Oyun boyut olarak 5 GB'dan biraz daha fazla bir boyuta sahip. Dil olarak maalesef ki Türkçe dil seçeneği yok. Bu da büyük bir sıkıntı. Çünkü oyunda bir hikaye de var. Bu yüzden hikayeyi anlamak sizin için birazcık daha zor olabilir ve online bir şekilde diğer insanlarla beraber oynanıyor. Doğan Simulator 2. Oyunun zaten adından da anlayabiliyorsunuz. Oyunda bir tane doğanınız var ve onunla büyük bir tane açık dünyada istediğiniz gibi takılarak ve para kazanarak arabanızı modifiye edebiliyorsunuz. Oyunun gerçekten büyük bir tane dünyası var ve bu büyük dünyada da oldukça çeşitli yerler var. Yani canınız sıkılmadan uzun süreler bu açık dünyada takılabiliyorsunuz ve yapabileceğiniz onlarca çeşit modifiye sistemi var. Yani arabanızı dışarıda gördüğünüz doğanlar gibi istediğiniz gibi süsleyebiliyorsunuz ve oldukça uzun süreler oynayabiliyorsunuz. Zaten bir araba tutkunuysanız, hele ki doğan tutkunuysanız kesinlikle bu oyunu oynayacaksınız. Sizin karşılaşacağınız şeyler ise şöyle olacak. Dediğim gibi oyunda çok fazla bir modifiye sistemi var. İlk başta modifiye sistemiyle arabanızı süsleyeceksiniz. Güzel bir fizik tabanı var. Bu yüzden de eğlenceli bir şekilde oyun oynayacaksınız ve kocaman açık dünyada istediğiniz gibi takılacaksınız. Ve görevler, yarışlar falan da var. Onlara da katılacaksınız. Yani oldukça eğleneceksiniz. Oyun boyut olarak 691 MB'lık bir boyutu var. Türkçe dil desteği var ve offline bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. Ni no Kuni Cross Worlds. Sırada kocaman bir tane oyun var. Eğer güzel bir tane cihazınız ve oldukça büyük bir alanınız varsa uzun süreler eğlenebileceğiniz güzel bir oyun. Oyunda kocaman bir harita var. Cidden keşfetmeye ömrünüzün bile yetemeyeceği büyük bir tane harita var. Ve bu haritada bir sürü şey var. Çeşitli canavarlar var, bosslar var. Zaten bir fantezi tarzındaki oyun olduğu için çeşitli kasabalar var. Yani bir sürü macera unsuru var. Oyunda karakter tarafında ise sınıf seçebiliyorsunuz. Kılıç ustası, cadı, mühendis, okçu veya balyozcu gibi çeşitli sınıflar var. Bu sınıflardan bir tanesini seçiyorsunuz ve oyuna başlıyorsunuz. Önünüzde kocaman bir dünya var dediğim gibi ve arka planda ufaktan bir tane hikayesi var. Hem bu hikaye eşliğinde hem isterseniz hikayenin dışına da çıkabilirsiniz. Bu kocaman dünyada oyun oynuyorsunuz. Ayrıca oyun online bir oyun, yani diğer insanlar da bu dünyada takılıyorlar. İsterseniz onlarla beraber takılıyorsunuz, isterseniz onlarla beraber bosslara dalıyorsunuz veya onlarla savaşabiliyorsunuz. Yani yapabileceğiniz bir sürü şey oluyor. Ayrıca oyunda yemek bile pişirebiliyorsunuz. Yani bu derece çeşitli bir oyun. Oyun grafik yönünden oldukça güzel. Zaten dediklerine göre Unreal Engine 4 motoruyla geliştirilmiş. Yani hem çevre tasarımı hem karakter tasarımı hem de o skill'leri vurduğunuzdaki tasarım göz zevkinizi büyülüyor. Tabi bu da iyi mi kötü mü birazcık tartışılır çünkü çoğu telefonda oynanmıyor. Oyun boyut olarak 11 GB'lık yer kaplıyor. Türkçe dil seçeneği maalesef ki yok ve online bir şekilde diğer insanlarla beraber oynuyorsunuz. Creatures of the Deep ve son oyunumuzda bir balıkçılık oyunu var. Oyunda sizin ufak bir tane tekneniz var ve kocaman adalarla dolu bir tane okyanustasınız ve genel olarak balık tutmaya çalışıyorsunuz ama tabi bu kadarla sınırlı değil. Bir kere oyunda oldukça fazla ada var ve her adanın farklı farklı özellikleri var. Adanın bir yerel halkı var bir kere ve bu adadaki yerel halktan haberler öğreniyorsunuz. Nerede balıklar var, nerede hangi balıklar var, en güzel balıklar nerede? Bunun gibi çok çeşitli şeyler öğrenebiliyorsunuz ve her adada farklı farklı şeyler keşfedebiliyorsunuz ve buradan aldığınız bilgilerle de bir keşfe çıkıyorsunuz.
Ve sakin bir şekilde hem balık tutuyorsunuz hem de diğer insanlarla takılıyorsunuz. Oyunda diğer insanlarla etkileşime gireceğiniz şeyler var. Mesela balık yarışları falan var veya onlarla beraber balık tutabiliyorsunuz. Onlardan hangi balık nerede çıkar onları öğrenebiliyorsunuz. Bunun gibi çeşitli şeyler yapabiliyorsunuz ve oldukça keyifli zamanlar geçirebiliyorsunuz. Oyunda kocaman bir açık dünya var. Bu açık dünyada ne zaman ne çıkacağı da belli olmuyor. Yani sürekli heyecan dolu olabiliyorsunuz. Yani düz yolda giderken bir bakıyorsunuz küçük bir tane gemi var. O gemiye gidiyorsunuz. O gemiden çok farklı şeyler öğreniyorsunuz. Bu şekilde ilerleyebildiğiniz bir tane oyun. Ayrıca oyunda ufak bir tane de build sistemi var. Yani bir tane adaya bir tane ev inşa edebiliyorsunuz veya farklı şeyler inşa edebiliyorsunuz. Yani o adayı özelleştirebiliyorsunuz ve diğer insanlarla turnuvalara falan da katılabiliyorsunuz. Oyunun grafikleri çok güzel. Basit bir tarzda ama hem renklendirmesi olsun, hem o atmosferi olsun, hem de arka planda çalan müzikler olsun, hem sizi rahatlatıyor hem de keyifli bir zaman geçirmenizi sağlıyor. Boyut olarak 370 MB'lık bir boyutu var. Türkçe dil seçeneği var ve online bir şekilde oynanıyor. Ve arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Bu videoda sizlerle beraber 10 tane farklı çeşitteki açık dünya oyunu inceledik. Umarım kendinize güzel bir tane oyun bulmuşsunuzdur. Ayrıca başta da söylediğim gibi bunun gibi açık dünya listeleri veya da farklı çeşitteki listeler kanalımızda mevcut. İsterseniz onlara da bir göz atabilirsiniz. Bu sayede eğlenebileceğiniz yeni oyunlar keşfedebilirsiniz. Hadi o zaman videomuzun da yavaştan sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.